Önce ben geldim. Beyefendi önce ben geldim.
Ya hadi oradan.
Benim iş görüşmem, bırakır mısın beni bak.
Hadi oradan, önce ben geldim, bu iş benim olacak.
Ya sen kiminle dans ettiğinin farkında mısın acaba?
Ne oluyor burada? Siz kimsiniz be?
Merhaba işveren bey. Ben bu iş görüşmesi için geldim ama önce tabii ki şartları konuşmak zorundayız. O yüzden o şartları hemen konuşalım, sonra ben işe hemen başlayayım mı?
Efendim buyurun özgeçmişim.
He. Sen getirdin mi özgeçmişini?
Getirdim işte. Bütün geçmişimle şu an karşınızda duruyorum beyefendi. Sayın işveren, eğer gerçekten çok merak ettiğim bir anım varsa söyle bana, ben hemen anlatayım sana bütün anılarımı. Özgeçmişimle buradayım.
Niye bu işte çalışmak istiyorsunuz peki?
Efendim çok sevdiğim bir meslek çünkü. İnsan sevdiği işi yaparken daha bir verimli olur diye düşünüyorum. Hem hep hayalini kurduğum bir işti bu.
Peki ya sen?
Sonuçta benim de hayalini çok kurduğum bir iş. Yani işin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama sonuçta iş, iş olarak da bakmak lazım.
E peki sen ne iş olduğunu bilmeden mi geldin yani buraya?
Ha bilmiyorum ne, hacı masa başı falan mı? Vallahi yemin ediyorum masa başı olursa çok sevinirim. Çünkü artık ben çok yaşlandım.
Silah fabrikasında çalışacaksın. Burası silah fabrikası. Sen hiç fabrikada çalıştın mı ya?
Ya senin ağzından çıkan laf, laf olsa gam yemem. Benim teyzemin kızı fabrika kızıydı.
İyi peki. Yarın gel başla o zaman.
Orada bir dur bakayım öyle. Hemen yarın gel başla o zaman yok. Acaba ben istiyor muyum ya senin fabrikanda çalışmak? Ben senin fabrikanda çalışmam. Senin o ürettiğin silahlar yüzünden benim az kalsın kardeşim ölüyordu. Senin ondan haberin var mı? Sen hiç akşamlara düşünüyor musun acaba gecelerin yatarken kimlerin kardeşleri ölüyor silahlar yüzünden diye?
Ne, ne saçma, ne alakası var şimdi bunun?
Sen hiç konuşma ezik büzük. Geldiğinden beri burada ezildin, büzüldün, ezildin, büzüldün. Efendim insan rüyasında görünür. Bırak bu yalanları. Bu kadar ezdirme kendini. Kamburun çıktı ezilmekten. Ne öyle kalacaksın? Biraz az dik dur, dik dur. Hayatta hiç kimsenin seni bu kadar ezmesine de izin verme. Daha fazla sinirlenmeyeceğim. Kalın sağlıcakla, ben kaçtım. İsmail'e gene kapının önü gözükür. Şş, çalışma, ezdirme kendini bunlara. Çalışma, ne çalışacağım burada ya?